Selam. <laughs> Bu manyak niye şimdi akşam akşam takmış böyle bandanayı, güneş gözlüğünü diye merak ediyorsunuz değil mi? Merak edersiniz tabii ki ama ben de bilmiyorum. Onun için ben de merak ediyorum. Acaba niye taktım? E, şöyle bir şey, e, birazcık böyle videoları inceledim. İnsanların yaptığı şeyleri. E, genelde işte kameranın karşısına geçiyorlar. E, bir makyaj videosu çekiyorlar. Ya da işte bir, bir kaş kalınlaştırma videosu. Ya da aldıkları bir ruju deneyip onunla iki üç ürünü bir araya getirip e, işte güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ve bunu insanlarla paylaşıyorlar. Takdire şayan doğrusu, bir şey diyemeyeceğim. Ama ben ne yapacağım? <laughs> En sevdiğim şeyi yapacağım size. Parfümlerimden <laughs> bahsedeceğim arkadaşlar. Evet. Ee, benim şöyle bir koleksiyonum var. Hiç vazgeçemediğim ama bir numaramı tabii ki de sizlere hemen göstereceğim. Bir numaram ortaokuldan beri kullanmış olduğum, düşünün şu an kırk yaşındayım, Jil Sander Sun. Jil Sander Sun'ın normalde beyaz şişesi aslında ama onu artık bulamıyoruz çok fazla. Duty Free'lerde falan bulabiliyorduk ama malum Covid on dokuz, yurt dışına da çıkıp gidip gelemediğimiz için e, Tekin Acar, Sevil Parfümeri ya da diğer e, gittiğimiz bazı mağazalardan Jil Sander Sun'ın bu e, shake, e, karışık e, bir aromasıyla ama gene güzel, gene bir yaz kokusu e, parfümüne sahip olabilirsiniz eğer istiyorsanız. Mis gibi kokuyor. Şöyle sıkayım. Ay, içim açıldı. Ama e, gözlükler gitti ama olmadı ki şimdi böyle. Neyse, gözlüğümüzü çıkaralım. Hemen başka gözlük takalım. Parfümü sıkarsan gözlüklerin gider tabii. Ay, bu da çok hoş oldu. Hemen iki numaraya geliyorum. iki numarada Alien Allure. Alien'ın bu e, normal deodorant, kıyafetleriniz üzerinde de sıkabilirsiniz, kol altı vesaire. Ve tabii ki de parfümü. İkisi bir arada muhteşem bir koku ve hafif buğday tenli iseniz kesinlikle ve kesinlikle üstünüzde yirmi dört saat kalabilecek bir koku arkadaşlar. Ben bunu sıktığım zaman aşağıya iniyorum, apartmandan aşağıya. Şöyle bir yüz elli metre ileride kuaförüm var. Artık evet, mahalle kuaförüne gidiyorum. <laughs> Önceden e, malum yerlere gidiyordum ama artık ekonomi yapma zamanı diyorum ve köşedeki hemen Hakan kuaföre gidip çok güzel bir şekilde saçlarımı ve gerekli diğer şeyleri yaptırabiliyorum. Ve ben aşağıya bu sevgili Alien Allure'u sıkıp da indiğimde Ya köpeğimi gezdirmek için ya da o tarafa doğru yürürken Hakan beni görüyor ve şunu diyor. Ay Nilgün, <laughs> aşağıya indin apartmandan, direkt kokun rüzgarla birlikte geldi. Hmm, ne kadar şekerli güzel bir koku bu, böyle yum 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 karnım acıktı, tatlı mı yesem acaba diyor ve karşı tarafta yine açılmış olan gece tatlıcısından kendine sütlaç söylüyor. <laughs> Böyle bir etkisi var bu parfümün. Şaka şaka. Çok da böyle bir etkisi yok aslında. Onun e, tabiri bu şekilde. Bence çok güzel bir koku. Evet. Jo Malone. Çok güzel. Gerçekten güzel bir koku. Baharatlı bir koku. Ama e, hani derseniz ki ben yirmi, yirmi beş, otuz yaşlarındayım. Unutun bunu. Geçin. kırk yaşına geldim ya, kırk yaş parfümleri öneriyorum size. Ya daha doğrusu önermiyorum. E, devamlı kullandığım parfümlerim var. Onları öneriyorum. Çünkü e, bunlar gerçekten hani e, senelerdir vazgeçmediğim, sıktığım zaman insanlardan güzel e, duyumlar aldığım parfümler. Gene bir kışlık koku. otuz beş yaş üzeri muhteşem gidiyor Burberry. <laughs> Ee, ama ben tabii ki hemen e, dönüyorum. Burberry Boss. Bu koku ister on beş olun, ister kırk olun, isterseniz altmış olun. Ah, gerçekten harika bir koku. Böyle bir şey yok. Ama dediğim gibi bir numara kesinlikle Alien Allure. Ay ne reklam yaptım be. Arkadaşlar amacım reklam yapmak değil. Amacım size hani bir parfümeriye girdiğiniz zaman ben yeni bir şeyler denemek istiyorum, sıkıldım kullandığım parfümden dediğinizde üç beş tane bir şeyler önermek. Aklınızda kalırsa muhakkak da deneyin. Bayılacaksınız. Harici de bir şey önereceğim. Bildiğimiz bu Nivea badem özlü. Ee, ya da işte vanilyalısı da var ama vanilya ve badem yağlı olanını tercih edin. Yaz aylarında kuruyan cildinize muhteşem bir etki sağlar. Sağladığı da yetmiyormuş gibi arkadaşlar. Güzel de bir doğal koku verir. Gene rüzgarda dağılan bir hafif badem yağı, bir hafif vanilya kokusu. Hmm, böyle eve gidip de bir kek yapmak istersiniz. Dışarılarda dolaşırken evin içerisinde sürdüğünüzde ancak kokladığınızda geliyor koku. Ama dışarıya çıktığınızda hafif rüzgarla birlikte o kokuyu kendiniz bile alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakayım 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 bakayım. Size hmm, mantıken önerebileceğim başka bir şey kalmadı. Çünkü neden? Ben sabit fikirli bir insanım. Dediğim gibi ortaokuldan beri kullandığım parfümü anlatıyorum şu an size. Ama bu shaker'ı farklı. Bu normal beyaz şişe olanıydı. E, haliyle e, dört beş tane devamlı kullandığım parfümüm var. Fakat bunlar gerçekten eğer buğday tenliyseniz ya da işte beyaz tenliyseniz ve hafif de yaşınız bana yakınsa this one Ve Jo Malone tabii ki. Bu ikisi süper gider. Harici de gençlerimize uyar. Evet, şimdi bunlara geçelim. Gözlüğü de çıkaracağım. Bundan da sıkıldım. Gözlüklerime bayılıyorum ya, harikalar gerçekten. Evet. Ee, bakayım şu nasılmış. Ay, kendimi göremiyorum. Nasılım ben bu arada arkadaşlar? Yani arkadaşım gelecek de gelmeden önce şöyle bir e, parfüm videosu çekeyim dedim. Ama benden şey beklemeyin ama öyle ciddi ciddi videolar beklemeyin. Ben de biliyorsunuz <laughs> birazcık oyunculuk da var. Ee, biraz da ciddi şeylerden bahsetmeyi sevmiyorum galiba. Ya da Covid benim kafayı yememi sağladı. Yani hafif sitcom olmamış hiçbir şeyin içerisinde yer almayı sevmediğim için e, bu konuşmalarıma da <laughs> yansıyor. Ee, şimdi bu kız dalga mı geçti, bunlar gerçekten güzel kokular mı demeyin. Gerçekten dalga geçmedim, yok öyle bir şey, içimden geldi. Çektim bu videoyu. Gerçekten güzel kokular. Onu bir kere söyleyeyim baştan. Ee, ama tabii ki bu yaz bakalım bu Covid on dokuza sebep dışarı çıkabilecek miyiz, gezebilecek miyiz, tatile gidebilecek miyiz? Ee, açıkçası ben iki buçuk üç aydır makyajsız, kuaförler zaten biliyorsunuz belli bir süre kapalıydı, bakımsız <laughs> ve parfümsüz yaşıyorum. Evde tabii ki yatmadan önce sabah kalktığımda ya da gün içerisinde kokusunu duyduğum zaman rahatladım. Tabii ki Jil Sanderson'um var ama düşünün yani onun da esas ortaokuldan beri kullandığım kısmı yok. Yani Shaker'ını bulduk Sevil Parfümeri'den ve aldık. Arada da böyle ay çok sıcak. Ah şöyle serinlemem lazım. Avenya'nın termal suyu kesinlikle hem ferahlatıyor hem de soda görevi görüyor. Gözenekleri güzelce besliyor ve aydınlatıyor. Akşamları yüzünüzü yıkayın. Sabah kalktığınızda da yüzünüzü yıkayın. Gün içerisinde de nemlendirmeyi unutmayın. Hele de güneşe çıkıyorsanız bu çok önemli. Ay ne diyeyim ben size daha ya. Üf. Yani ciddi ciddi de anlatacak değilim size. Şunu da şöyle yapın, bunu da böyle yapın. Kadınsınız işte, biliyorsunuzdur. Ha erkekler de bu arada izliyorlarsa yani onlara da e, Armani'yi öneririm yani erkek parfüm olarak. E, Armani gerçekten güzel bir koku arkadaşlar. Vogue çok güzel bir koku erkekte. Çok erkeksi ama hafif sabunsu da e, bir koku diyorsanız e, Tom Frank var, çok güzel. E, bu üçü de e, benim favorilerim. E, hep bu üç parfümden birini kullanan erkek arkadaşlar edinmeye çalışıyorum ki e, kokuyu duyduğumda adamdan haz alabileyim. Çünkü adam konuşmaya başladığında ben huyumu biliyorum. Ben ondan da sıkılıyorum. En azından koku geldikçe oturup bir yemek yiyebiliyoruz, bir sinemaya gidebiliyoruz ya da bir şeyler yapabiliyoruz. Gerçi bu ara o da yok. Neyse. Böyle olacak değil inşallah arkadaşlar. Yani hepsi geçecek. İlla ki geçecek de. E, tabii bu arada da ateş düştüğü yeri yakıyor. Şaka bir tarafa, birçok ailenin de canı yandı. Bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü cenazeler oldu vesaire. Ama inşallah geleceğe umutla bakmak istiyorum ve e, Bir tane astrolog vardı Dinçer diye. Geçenlerde Fatih Altaylı'nın programına konuk olmuştu. Daha doğrusu yılbaşında olmuştu. Onu tekrarladılar. Ee, bilmem ne gezegeni işte Oğlağa giriyor. Oğlağa olduğu yerde de restoranlar açık olmaz, eğlence olmaz diye. E, işte Şubat, Mart, Mart gibi on altı Mart'tan sonra her yer kapandı etti. Adamcağızın dediği doğru çıktı yani. Ve çok tatlı bir e, şekerlik. E, Instagram'dan onu takibe almaya başladım. Dediği ne varsa doğru çıkıyor. Bugün bakın Bingöl'de deprem oldu. Ee, Erzurum'da akrabalarım var. Baba tarafım Erzurumlu benim. Onları aradım. Avizeler falan sarsılmış yani. Bayağı ciddi bir deprem olmuş. Ee, harici İran, Irak'ta da galiba biraz önce bir son dakika görmüştüm. Gene bir sarsıntı olayı oldu. Endonezya'da oldu. Yani e, adam bunların hepsini tek tek bildi. İkinci kez Fatih Altaylı onu konuk olarak aldı. E, hepsi astrolog bunların. Hepsini çeşit çeşit, yani sırf Dinçer değil, diğerlerini de takip ediyorsunuzdur. Bu hayatımızın bir parçası ve bence bir bilim, bilim dalı yani. Hani erkekler pek inanmazlar ama e, yıldızları okumak diye bir şey var. Bu da bir bilim dalı. Bu insanlar da bilim adamı, bilim kadını bence. Dinçer bunu çok güzel yorumlayanlardan. Onun için onu çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum. Tabii nereden görecekse, ben daha kanalı yeni açtım zaten, onu ben takip ediyorum. O beni takip etmiyor. Ama takip etse de çok sever eminim ki. Çünkü ben de bir boğa burcuyum. Onun bütün özelliklerine sahibim. O da <laughs> büyük ihtimalle benle bir elektrikleşme olayına girecektir. Ve takipleşebileceğizdir. Neyse. Ee, şaka bir tarafı, evet her şeyi geçtim. Ay hep tam görüyorsun işte ben böyleyim. Yani ciddi bir şeyden bahsederken hemen farklı bir şeye kayıyorum. Hep böyle oluyor. Ee, yapabileceğim bir şey yok yani. Ay şuradan bir dakika ya. Kaşım almam lazım. Nereden gördün diyeceksiniz değil mi? Görürüm ben. Benden kaçmaz. Sıkıntıdan ben neleri görüyorum artık. <laughs> Neyse. Mesaj vereceğim size. Aklıma geldi. Arkadaşlar, maskesiz lütfen sokağa çıkmayın. Çünkü ee, Fahrettin e, Koca'nın dediğine göre e, Sağlık Bakanımız artış olmuş. E, dışarıda insanlar vızır vızır geziyorlar e, ve birçoğu maske kullanmıyor. Bunlardan bir iki tanesi benim de arkadaşım bildiğim. E, geçen hatta markette e, çocuk yanımızda, o arkadaşım da yanımdayken direkt hapşurdu. Bende maske vardı evet ve arkam dönüktü ama Allah korusun yani, Allah muhafaza, eğer Covid'se direkt aldı o. Çenesinde tutuyordu maskeyi çünkü. Allah'ım sen koru benim ülkemi koru, insanlarımı koru, dünyayı da koru. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Maskesiz gezmeyin, mesafeyi koruyun. Ve önerdiğim parfümlerden de sahiplenirseniz hoşunuza gideceğine inanıyorum. Sahiplenirseniz bu ne ya? Köpek mi sahipleniyorsunuz? Parfüm alıyorsunuz işte. İşte ben böyleyim konuşurken. Neyse, öpüyorum sizi. Görüşürüz. <laughs>